Herkese merhaba arkadaşlar. Anka Games kanalına hoş geldiniz. FIFA Online'da yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Çok sorduğunuz sorular, yön tuşlarıyla oynayabiliyor muyuz? Genelde bu atanıyor çünkü arkadaşlar. Şimdi ayarlar kısmına şöyle bir gelelim. Kontrol ayarlarında arkadaşlar hareket kısmının şu olduğunu görüyorsunuz. Bu hiçbir şekilde değiştiremiyorsunuz maalesef. Ben yapamadım. Yapan varsa da bu videonun altına yazabilir. Ama farklı bir şekilde oynayabiliyoruz. Joystick'imizin özelliğine bağlı olarak arkadaşlar bunu göstereceğim sizlere. Yani şurada hareket kısmını zaten bir önceki videoda ben nasıl yapıldığını anlatmıştım arkadaşlar. Kanalımızı takip ederseniz onu da görmüşsünüz. Özel olarak ayarlayıp sonradan tuş kombinasyonlarını yapıyoruz. Şunu şu tarafa alalım. Şurada şut, pas tuşlarını nasıl değiştireceğini arkadaşlar çözememiş. 1, 2, 3, 4 yazıyormuş bazılarında olabilir. Ama konumları bu şekildedir. Hangisini neye vermek istiyorsanız ona göre ayarlayın. Mesela B'yi şut yapacaksınız. Hemen buraya gelip şut yapıyorsunuz. Zaten hemen diğer tuşta değişmiş oluyor. Onu da değiştirecekseniz diğeriyle değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok bu konuda. Biz tabii şunların yerini değiştirelim. Bu şekildeydi zaten. Gelelim konumuza. Şu hareket tuşlarının joystick kısmında olmayıp da yön tuşlarıyla nasıl yaparız? Bunu ben buradan ayarlayamadım. Dediğim gibi hiçbir şekilde değiştiremedim. Sizler yapabiliyorsanız şurada da hareket etme kısı basıyorum. Hiçbir şekilde değişmiyor. Yani bunlar buradan varsayılan olarak zaten atanmış geliyor kısa yollar. Bunu bir türlü değiştiremiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Oyuncu kolunda klavye olursa varsayılandan çıkıyor. O zaman da gene değişmiyor. Burada kendisi otomatik atıyor demek ki. İkiye bölmüş. Klavyede ya yön tuşları ya da WASD'den yapıyorsunuz. Biz oyun kolunda da Kullanılıyor. Hiçbir şekilde şuraları kurcaladık. Hiçbir şekilde değişmiyor arkadaşlar. Yani sadece ne kalıyor? Oyununuzda joystick'inizin verdiği özellik varsa o şekilde halledebiliyorsunuz. Şimdi hemen bir maç yapalım. Maç ekranına girelim. Bir rakip bulalım bakalım. Kadromuzun bu şekilde çıkalım. Bir rakip bulsun bize. Bu rakibe göre burada değiştirebilecek miyiz? Yön tuşlarıyla oynayabilecek. Ben joystick'ten oynuyorum zaten arkadaşlar. Bilen bilir beni. Değiştir. Değiştirdi, tamam. Bizimki de formalar aynı olmasın. Karışmasın. Bunun kadrosu da güzel. Vay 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 vay. Ben şimdi bununla oynayacağım.
Herkese merhabalar. Ben spikeriniz Murat Kosova. Yanımda Nebil Evren var. Merhaba Murat. Harika bir maç bizleri bekliyor bence.
Görüyorsunuz.
Her iki tarafın da maça hazır olduğunu görüyorum.
Oyuncuya baktığınız anda şu kısma bastığım anda farklı şeyler çıkıyor zaten altta.
Kaysara.
Ama ben de mod kısmı var arkadaşlar.
İrfan Can Kahveci.
Modu aldığım anda bakın artık
Marcelo.
görüyorsunuz. Artık yön kısmıyla oynayabiliyorum.
Domagoj Vida.
Ben bununla tabii fazla iyi oynayamıyorum. Ama joystick'imizin verdiği özellik sayesinde artık yön tuşlarıyla oynayabiliyorum.
Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu.
Sizin de varsa böyle joystick'iniz mod kısmından ayarlayıp oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Topun nereye gideceğini sezdi ve araya girdi. Kaleci topu eline alıyor.
Hemen ben tekrar mod kısmını bitirdim. Tekrar joystick kısmını aldım. Joystick'te daha rahat oynayabiliyorum. Sizin de zaten joystick özelliğiniz varsa bence alışın.
Koulibaly.
Daha rahat oynayacaksınız.
İrfan Can Kahveci.
Evet, ben maça dönüyorum.
Top dışarıda. Korner.
Şöyle bir ara isteyelim.
Naldo. Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir.
Şöyle maçımız dursun. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Top yandan dışarıda.
Sonrasında devam edeceğiz. Biz maçımızı yapalım. Bu videoda burada sonlanıyor. Takıldığınız konu olursa lütfen tekrar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.